Aslında ağız ve diş sağlığını sadece beslenmeye ve vitaminlere bağlamak çok doğru bir konu değil. Ee, ağız ve diş sağlığında aslında üç tane komponent var. Birincisi genetik faktörler, ikincisi beslenme, üçüncüsü ise hastanın ağız hijyeni. Genetik faktörler ailemiz tarafından bize aktarılan faktörler. Eğer ailede bir diş eti rahatsızlığına yatkınlık varsa bu birkaç kuşak daha nesilde devam etme şansı vardır. Beslenme ise özellikle asitli ve karbonhidrat bazlı gıda tüketiminin çürüye ve diş eti rahatsızlığına yol açtığı son zamanlarda ispatlanmıştır. Bir de bunun yanı sıra hastanın ağız hijyeni eğer kötüyse yapılan tedavi ne kadar başarılı olursa olsun sonuçta uzun vadede başarısızlığa mahkum olacaktır. Aslında demin saydığımız üç konu, üç başlık çürük için de geçerli. E, tabii ki genetik faktörler ağız bakımında ya da ağız sağlığında faktör önemli ama diş çürüğünde önemli bir faktör de e, beslenme alışkanlığı, özellikle karbonhidrat ve asit gıda ürünler tüketimi ve şekerli gıdaların tüketilmesi çürük oranını arttıracaktır. Biz özellikle çürük başlangıçlarını çok başlangıç esnasında yakalama şansımız olursa tedavi biraz daha daha az komplike ve daha kolay olacaktır. O yüzden biz hastalarımızın belirli periyotlarla diş hekimlerine uğramalarını ve ağız içi muayenelerini yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü bir çürüğü ne kadar başlangıcında yakalarsak tedavisi de o kadar daha kolay olacaktır. Biz dişlerdeki renk değişimini iki ana başlıkta inceleyebiliriz. Bir iç faktörler ve dış faktörler olmak üzere. İç faktörlerde özellikle çocuk yaşta kullanılan ağır antibiyotiklere bağlı olarak ve hamilelik süresince yaşanan bazı sıkıntılara bağlı olarak dişlerde renkleşmeler ortaya çıkabilir. Bunun yanı sıra dış faktör olarak da hastanın beslenme alışkanlığı, sigara ve alkol kullanımı bunlar da e, renkleşmeye yol açabilir ve kahve tüketimi, çay tüketimi bunlar da ve asitli gıdaların tüketimi de renkleşmeye yol açabilir diye söyleyebiliriz. Biz diş eti rahatsızlıklarını aslında kabaca iki başlık altında toparlayabiliriz. Birincisi gingivitis dediğimiz hafif seyreden diş eti rahatsızlıklarıdır ve genellikle diş taşı oluşumuna bağlı olarak ortaya çıkar. Diğeri ise periodontitis dediğimiz bir rahatsızlıktır ve diş taşlarının yanı sıra kanama ve diğer olgularla ortaya çıkan ve diş etindeki rahatsızlıklarla ortaya çıkan bir tablodur. Gingivitisin çok fazla belirtisi olmamakla beraber ağır periodontitis vakalarında ağız kokusu, diş et, dişlerde sallanma ve uzun dönemli kanamalar, hasta dişini fırçalamasa bile kanama tablosu ortaya çıkabilir diş etlerinde. Biz o zaman bir periodontitis tablosunun varlığından söz edebiliriz. Bütün rahatsızlıklarda olduğu gibi diş eti rahatsızlıklarında da genetik yatkınlık söz konusu olabilir. Ancak iyi bir tedavi ve iyi bir ağız hijyeniyle bu rahatsızlığı ortadan kaldırmak mümkündür.